Nereden çıktı Zafer abinin adını auditoriuma verme fikri?
Zafer abinin adını yaşatmaya karşı mısın yani sen?
Değilim tabii ki. Ben nereden çıktığını soruyorum.
Söyledim ya, cenazede Gülistan ablayla konuştum.
Ve bana söyleme gereği duymadın öyle mi? Sen ne yaptığını zannediyorsun Kerem? Biz kendimize mi yapıyoruz o merkezi? Nasıl böyle bir söz verebilirsin kadına? Ya belediye hayır derse o zaman ne olacak?
Ya demeyecek. Çelik İnşaat auditoriumun bütün masraflarını karşılıyor.
Bunu bana ne zaman söylemeyi düşünüyordun?
Söyledim ya.
Taşeronların önünde. Bizden iş almak için kapımızda bekleyen adamların önünde öyle mi? Kerem, biz seninle ortağız. Böyle önemli bir projede nasıl kendi başına karar verirsin?
Ya sen kendi şirketini kurarken bana sordun mu?
Anlaşıldı, bu böyle yürümeyecek.
Bence de.
Ya şu işi adam akıllı yapalım ya da yolları ayıralım.
İyi olur. Ayıralım.
Onur Bey, İmar İskan Bakanlığı'ndan Necati Bey görüşmek istiyormuş.
Sonra arasınlar, ben şimdi çıkıyorum.
Peki efendim.